Evet, şimdi İzmir'e gideceğim ama otobüsçümüzün kalkmasını bekliyorum. Saat on ikide kalkacakmış. Ee, işte bundan önceki gidebileceğim iki otobüste de full dolu olduğu için binemedim. O yüzden bir yarım saat burada bekleyeceğim. Burası da Salihli Otogar. Böyle. Bu arada göz makyajım nasıl olmuş? Evet, sabah birazcık uğraştık bununla. <laughs> Öyle. Otobüse bineceğiz, gideceğiz. İstanbul, azıcık İzmir'i gezelim beraber. Sonra işte yapalım bir şeyler. İzmir'e geldim. <laughs> Sesten de anlayacağınız üzere. Şu an birini bekliyorum. Ona bir şeyler vereceğim. Ondan sonra işte şu yeşil otobüsler var bizim orada, onu göstereyim birazdan. Onlara binip Bornova merkeze ineceğim. Burası da garaj. Şöyle arkam. Şu kısım. Kısım garaj. Ben çok ucundayım. Neyse. Birazdan görüşürüz. Şu an ara dolmuşlara bindim. Evet, gidiyoruz yavaştan. Yani çok indim yaparken çekemedim. Çünkü çok fazla müşteri vardı. Şöyle kenarda biraz. Şurası bizim hemşirelik fakültesi. Arka tarafı yani. Yan tarafı. Şurası, şurası otoparkı.
Şurada işte kapalı spor salonu var. Şurası İktisat Fakültesi.
Metroya en yakın burada İzmir.
Her zamanki gibi randevuma geç kaldım. Saat ikiydi ve saat şu an iki dört geçiyor ya. Ben oraya varana kadar ikiye on geçecek. Alıştılar artık ama en azından şu sonuncuyu olsun. Daha doğrusu böyle tel çıkım aşamasında olsun. Vaktine varmak istemiştim. Ne yaparsam yapayım. Of. Ay aklımda zaten çıkıyor. Ne yaparsam yapayım bir türlü zamanında <laughs> orada olamıyorum gerçekten. Bu benim çok büyük bir hüsranım ya. Kendimi yırtsam da üç saat erken de çıksam oraya zamanında varamıyorum bir şekilde. Oh. Neyse. Oraya doğru gidelim. Hatta görüşürüz. Başla. Benim emek terlerim. <laughs> Onları hatıra olarak sergileyim. Dün hesapladım. Bugün tam üç yıl on ay oldu. Ona ne şahidi ya şu an işte kaldı.
Bunu da videoda belirteceksen kendinden ötürü olduğunu söylesen.
Hep elin yüzünden.
O sırada.
Bunun, bununla ilgili bir suçlaması. Bir de bana böyle işte sizden bunu çekecek daha tatlı doktor bulamam deyip de arkasından beni gülmüşsünüz dedi. Aç bakalım. Sesli sen yapamam. Eyvallah.
Akıma uymak lazım.
Dur, aç gözünü. Tamam.
Az önce gördüğünüz gibi <laughs> çok eğlenceli bir şekilde hallettik işimizi. Ve şu an <laughs> dişlerime alışamıyorum. Çok garip geliyor. Şimdi Bornova metroya gidiyoruz. Oradan konağa geçelim. Sizinle güzel bir İzmir bombası yiyelim. Garip geliyor dişlerim. Şey gibi. Şey olur ya hani. Ee, şeyler. Yaşlı teyzeler. Önce böyle bir takmaz böyle hmm, falan olur ağzı. Ondan sonra bir de bir takma diş takar falan. Öyle değişik bir hal alır ya. Şu an tam olarak kendimi o şekilde hissediyorum. Nasıl olmuş sizce? <laughs> Aa, çok garip geliyor. Ama benim bu dişlerimi beyazlatmak için bir şeyler yapmam lazım. O kadar garip geliyor ki şu an. Ay anlatamam size. Neyse. Şuradan bir Bornova metroya geçelim. Oradan konak yapalım. Zaten iki saat sonra gelip altı ay boyunca tak takacağım. Ay kolum ağrıdı. Biraz sonra gelip altı ay boyunca takmam gereken plastik diş kaplarını almam lazım. O yüzden e, hem bu vakiti bu şekilde değerlendirmiş olalım. Hem de size bir e, Ege Denizi'ni göstereyim. Konak sahili gezelim. Belki Alsancak tarafına doğru da yürürüz. Oradan halledeceğiz bakalım.
Burası da Konak metro. Şuradan kalkıyor. Şuradan. Şurada kırmızı bir iskelet gibi bir şey görüyorsunuz. Onun ne olduğunu henüz çözebilmiş değiliz biz. Öğrenci halkı olarak. Öyle bir şey yapmışlar. Gemi iskeleti midir? Ne ediyor belirsiz bir şey. Burası sanki tam olarak böyle değil önceden ama şu an çözemedim olayı. Şu karşıda gördüğünüz yüksek binaların olduğu taraf Karşıyaka tarafı. Bugün gemi pek bir kalabalık. Aman deniz pek bir kalabalık gemi demişim. Normalde bu kadar yük gemisi görmemiştim ben hiç. Vapurumuz gidiyor ileride. Açıyorum. Hadi bakalım azıcık ilerleyelim.
Arkadaşlar bakın karşıya. Aslında şu an orada gökdelenleri görüyor olmanız <laughs> lazım. Ama o kadar çok yağmur yağıyor ki daha herhalde o tarafa daha daha çok yağıyor. Göremiyorsunuz. Bakın zaten şeyler falan silüet, silüet gemilerde. İzmir'e bir gezelim ve gel, gelelim dedik ama yağmura yakalandık. Size şey anlatmayı unuttum. Yolda gelirken, otobüse daha doğrusu sahilden buraya gelirken çok güzel bir kocaman bir gökkuşağı çıkmıştı. Ama benim tarafımda değildi ve diğer tarafa geçip onu çekmem çok abes kaçacağı için orayı çarpıp çekemedim. Burası da konak yerin yan tarafı. Böyle denizde göstereyim. O kadar İzmir'e geldi, bol bol deniz göstermedi demesinler. Burada şu köşede bombayı çok güzel yapan bir yer vardı. Oradan bomba alayım dedim. Aldım da ama yani geçen aldıklarımın boyutları şu kadardı. Şöyle göstereyim, şu kadardı. üç liraydı. Şu an göstereceğim, hatta yiyeceğim bir tanesini. O kadar küçücük şeye üç buçuk lira para verdim ya. <laughs> Sinir oldum. Ama da o kadar küçük olmuyor bombalar, <laughs> haberiniz olsun. Hangisi geçecek olan? Heh. Bu mu? Soğuk. Heh, geçecek, tamam. Gösteriyorum. Bu. Bu kadar küçük değil arkadaşlar. Bunun ne kadar küçük olduğunu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Hadi dur. Ha. Bilmiyorum ya. Şu kadar küçük değiller normalde. Neyse. Şöyle göstereyim. Ama bu da efsane. Ne kadar kamerayı tutamasam da ben göstereyim. Bakın akıyor. Az önce o kadar gelmişti sonrası. Yani bu kadar küçük olmuyor arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun yani. Gelip o yüzden bu kadar küçük şeye kazıklanmayın yani. Önce küçük olsa daha iyiydi. Bu Nutella gibi tadı. Bu da Nutella herhalde şu an içindeki çikolata.
Ama tatlı isminizi aşırı kötü. Benim tatlı isim yoktu. Sırf bomba yemek için geldim. Artık şu kameraya bakmayı <laughs> öğrensem. Bu arada manzaram bu. Sizler ne kadar göremiyorsanız da. Ama sen insanlar, insanlar olsa böyle çekemezdim. Manzaram tam anlamıyla bu. Elim yağ oldu. Şu uzun şey ne ya? Bunun önceden bu iskele var mıydı bilmiyorum. Şu gördüğünüz o çizgi şeklindeki şey. İskele tarzı bir şey yapmışlar herhalde. Ben İzmir'e, İzmir'de yokken çok şey değişmiş İzmir'de. Bunu da gördüm, size göstermeden gitmeyeyim dedim. <laughs> Şu kayık çok tatlı. Şu. Biraz güneşten parlıyor ama benim gördüğüm şey çok aşırı güzel bir şey. <laughs> Video çekiyorum ya, insanlar şey zannediyordur. Bu İzmir'de bak bakın gene yağmur başladı, görüyor musunuz? Hah, evet, böyle çok güzel bir rengi var. Ben şemsiyemi <laughs> açmak zorundayım. Görüşürüz. Şemsiyemi açana kadar sırılsıklam oldum. Şu yağan yağmura bakar mısınız ya? Şu an ayakkabılarım tamamen ıslandı, ısıttı. Kapatamıyorum. Şansına tüküreyim ya. Böyle olamaz. Gerçekten olamaz ya. Oh. Şu an pantolonum tamamen ıslan. Şurada bir yere gireyim de zaten ıslandım ya. Ayakkabılarım zaten pert oldu şu an. Öf. Çıldıracağım ya. Hani on saniye içinde hava nasıl değişti? Abi arkaya bakarsan sanki güneşli değil mi? Yok öyle bir şey. Şu an pantolonumu bu hale getirebilecek derecede yağmur yağıyor. Çıldırdım ya. Öf. Neyse. Aa, gene bastırıyor.
Neyse. İşte İzmir'in havası böyle arkadaşlar. Size şemsiye taşıttırıp gene de sizi sırılsıklam eder. Üzerinize kaban aldırıp atletinizi sırılsıklama kadar çıkarttırır. Yaptırır yani. Ne kadar yağmurluk giyse de sırılsıklam olmuş ablacık. Gördüm. Şu arkada koşuyordu. Dur göstermeyeyim oraları. Bir şeyin üstüne bastım ama neyin üstüne bastım bilmiyorum. Şimdi bitti. Heh. Geliyor. Bakın yaklaşıyor. Bakın geldi, geliyor, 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 geliyor. Böyle adım adım geldi. <laughs> Resmen gelişini izledim yağmurun. Havanın sıcaklığı o kadar güzel ki. Şu yüzüme vuran güneşten de anlayacağınız üzere. Ama gelin görün ki ayağım şu an vıcık vıcık. Her basma vıcık vıcık diye ses geliyor. Çünkü neden? İçine su doldu. Oh. Benim hayalim hiç böyle değildi. Yani bu videoyu çekerken şey diye düşünüyordum. İşte gelirim, dişlerimi çıkartırım, işte konağa giderim, size Kemeraltı falan gezdiririm, Alsancak gezdiririm diyordum. Ama hava izin vermiyor. Ondan sonra ayakkabılarımı da ıslattım. Güzel zaten vıcık vıcık şu anki. Komple hevesim kaçtı. Zaten aşırı böyle e, şey yapayım. İşte oraya gideyim, buraya gideyim, gezeyim. Edeyim yok bende. Ben sevmiyorum öyle şeyler. Mesela konağa geldim mi şuraya otururum ben. Bir saat bu denizi elimle böyle çayımı kahvemi işte yanına bir şeyini alırım. İzlerim. Ama yani yok oraya gezelimmiş, yok buraya gezelimmiş. Zor o işler ya. Çok da ben bir İzmir'de vlog çekince ne kadar güzel bir arka plan <laughs> oluşuyormuş. Hiç tercih yapmadığım için. Bakın baloncukları diziyorlar. Bunları daha sonra işte pat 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 tabancayla vurma aşamasına geçiyorlar. Ayaklarım çok ıslandı. Martılar. Hop, şu. Neyse. Hava da bir yandan açılıyor, bir yandan kapanıyor. Ben şimdi ne yapıyorum? Derseniz eğer. Metroya gidiyorum arkadaşlar. Oradan direkt Bornova'ya geçeceğim. Yani burada yapacak bir şeyim yok. Almak istediğim bir şey de yok. Denizde gördük. Havasını da çektik. Videosunu da çektik. Kolum uçtu.
Yani ıslandık da İzmir'in havasından da faydalandık. İşte şimdi metroya binelim de gidelim. Daha şeylerim çıkacağını zannet, çıktığını zannetmiyorum gerçi. O, o plastik diş koruyucularımın daha hazır olduğunu düşünmüyorum. Size karşı falan da göstermek isterdim vapurla gitmeyi ama hava bu şekildeyken ve yalnız başıma da sıkıcı oluyor. Bir şeyler yaparken insanların bana dik dik bakması çok sinirimi bozuyor. Neyse. İşte ben metroya doğru yürüyorum. Size şöyle son bir kez denizi göstereyim. Kapanış diyormuşum. Yok yok kapanış değil. Ee, işte metroya binelim de. Bornova'da size gösterebileceğim bir şey var mı? Yok. Yolda. Görüşürüz. Bir şey söylemeyi unuttum. Size iki dakikalık durdurmak isteyenlere şey yok işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. İki dakikanızı alacağım. Sadece iki dakikanızı alacağım işte. Hemen bir şey sorup geri bırakacağım diyenler asla inanmayın. O batağa bir kere düştünüz mü çıkamıyorsunuz. Ben sadece bir kere <laughs> dut suyu almıştım öyle. Hazır şu nazolar vardı ya hani bir ara. Onlardan yapmış yapmış bir bardak şey beş lira para vermiştim bundan dört sene evvel. Normalde buralarda bir şey çalardı işte. Pop şarkılar çalan gençler olurdu, işte gruplar olurdu ama yağmurdan, koronadan falan çok fazla insan, yani gene insan var ama işte o şeyleri yapan insanlar yok. Burası Saat Kulesi. Çok uzun bir süre restore ettiler. Sonra restorasyonu bitmiş. Ben bu kadar saatte ne yapacağım? Saat daha dört ya. Bir saat daha lazım bana. Of, tek başıma olunca zaman geçmiyor. Şey, şey diyecektim. Şu sessiz vloglar çekiyorlar ya. İşte bir şeyler yapıyorlar. Asla konuşmuyorlar, etmiyorlar. Benim çenemden midir yoksa o, o vlog tarzlarını çekemediğimden midir? Bilemiyorum. <laughs> Bir şey yapamıyorum ben onlardan. Daha daha mı kolay acaba o vlogları çekmek? Çünkü konuşmak için bir konu bulman lazım. Ve hani konunun da bir tutarlılığı olması lazım ama onlar sessiz sakin altlarına yazıyorlar falan. Bende yok öyle şeyler. Ben konuşacağım, edeceğim, dolduracağım her yeri. Neyse. Metroya iniyor olursa yavaştan. Kolum nerede? Azıcık kapatayım ben.
Bu sesim geliyor mu acaba bilmiyorum. Bu İzmir'in şey videolarında işte kart basışlarında şey vardı normalde doksan dakikası içinde istediğin kadar basıp geçebiliyordum tek bir basış hakkıyla. Az önce bastım. <laughs> Artık şey istiyorlar, aktarma istiyorlar. Yani ne kadar ücretini kesinlikle bakmadım ama aktarma yapıyorlar. Üşüyorum şu an. Of ya, çok ıslandım. Bacaktan aşağısı full ıslak şu an. İşte bir de H E S kodunu, şey, metro kartlarını onaylattırmak gerekiyormuş. Bazı makineler istiyormuş, bazı makineler istemiyormuş. Bir bastım olmadı, bir bastım oldu. Kişi aktarımına kaç para olduğuna baksaydım. Neyse, bir daha basmayacağım zaten. Bu kadardı. Ay, ben bir saatim var. Saat kaç? Saat dört beş geçiyor. Beşte gitmem lazım aslında oraya. Ne yapsam, bir yemek falan mı yesem bilmiyorum. Neyse, metroya gelmesini bekliyorum şimdi. Kaç dakika var? Dört dakika var ilk metronun gelmesine. O gelsin. Oradan geçelim, olur mu? Ağzıma hala alışamadım. Bu dişler benim değil. Ya. Çok farklı geliyor. Çok aşırı farklı geliyorlar bana. Neyse, canım alışacağım bilmiyorum. Dişlerimi de beyaz yapmam lazım. Çok sarı duruyor şu an nedense. Çok kahve içtiğimden midir nedir? Kapatıyorum. Çok insan oldu etrafta. Böyle olmuyor. Buraları ben de yaparım. Maalesef tekrardayız. Benim kamerama ne olmuş ya? Hep böyle bir silik silik. Ay. İçimden gelmiyordur demek nasıl zor. Sana bunları söylemek. Gelmiyor. İstemiyorsan artık alırız, ben de yakarım. Benim can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyorsan hatıraları ben de yakarım. İçimden gelmiyordur demek, nasıl zor sana bunları söylemek. Gelmiyorsan bırakırım ben, ha sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakını.
Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Sevmiyorsan hatıraları benden.